Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz.
Hepiniz.
Bu arada arkadaşlar elimde böyle bir değişiklik var. Sevgilimden aldım. Sevgilim bana hediye etti. Kız kol, kız
Yeni mi? Yeni, yeni mi? Oo.
Bu ben bunu anlamıyorum ya. Ne kız tokası takıyorlar sevgililerin.
Ben de takıyordum.
Ne anlama gel?
uğurlu geliyor. Uğurlu geliyor.
Ne uğurlu annenin de tokasını tak.
Evet. Videomuza geçelim bence.
<laughs>
Evet.
Ben şu anda sinirlendim.
Ben bu ay çok para dağıttım videolarda. Gene dağıtacağım.
<laughs> Bunu atarsam challenge videosu çekiyoruz.
Bunu atarsam değil, bunu atarsam.
Dedim bunu atarsam challenge videosu çekiyoruz.
Tamam biz ne dedik kardeşim?
Ben bu oyunu çok seviyorum ve bunlara cezalar yaptırmak için elimden geleni yapacağım.
Kuzey. O tokayı bana göstermeyecektin. <laughs>
Evet, evet. Birbirinize cezalar vere vere, görevler vere vere başlayın.
Ayrımcılık.
İlk ben soldan sağ.
Hadi bakalım.
Kuzey, o tokanı camdan aşağı atacaksın. Eğer atarsan.
Kuzey her şeyi kabul ediyor.
Bunu atarsam,
Trossard direkt.
Artık hiçbir şey söyleyemem bununla alakalı.
Aynı cezayı veremiyoruz.
Ya.
bunu atarsam Salim ve Kuzey birbirine sarılıp canım abim, canım kardeşim diye
Derim.
Derim, tamam derim.
sarılacaklar.
Derim.
Ya niye düşüyor bu ya?
Ya yeter ya. Eğer bunu atarsam
Eğer bunu oğlum öyle deme, eğer deme. Öyle.
WhatsApp'tan abimin tüm konuştuğu kızları engelleyeceğim.
Şey, şey. Oy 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 oy.
Hayır ya.
Evet.
Sen ne?
Bunu atarsam daha yeni mesaj yazan sevgiline ben engelleyeceğim.
İşte.
Ya o düşmüyor baba.
Ha.
Bak engelledim.
Bunu atarsam ikinizin telefonundan herhangi birer kızı arayıp ne yapıyorsunuz, ben annesiyim, niye benim çocuklarıma mesaj atıyorsunuz diyeceğim.
Hayır anne ya.
Şş, ne yapıyorsun
Yakınlaşma hey,
Diyeceğim.
şey?
yakınlaşma sen ne yapıyorsun?
Uza dragon gibi.
Şey, yakınlaşma.
Tamam çekil. Niye panik yapıyorsunuz?
Tut tut tut.
Hadi.
Kuzey.
Ah.
Buradan.
Benim anlamadım, siz niye birbirinize eziyet cezalar veriyorsunuz?
Hadi.
Eziyet yapıyoruz.
Desene şarkı söylüyorsun.
Birazdan sana ne
Baba
Halay çek.
yaptıracağım? İzle,
öyle deme.
Bana hiçbir şey
bekle.
Seni
yaptıramazsın.
Görürsün.
batırırız baba.
Ben oyunda değilim.
Görürsün.
Ha.
Anne ne yapıyorsun?
Atacak lan, atıyor.
Bu ne?
At.
Anne çok yakın. Çok yakın.
Ay sayılmaz bu arada.
Baba çok yakın. Oo.
<laughs>
Oğlum annenin gözleri görmüyor ki.
Oo.
Eğer bunu atarsam abimin kolyesi benim.
Oo.
Evet onun.
Ali bu kalemlerle olmuyor ya.
Eğer bunu atarsam kolyeyle birlikte alınan iki bin liralık tespihi kıracağım babamın.
Oluyor. Benim, benim bana karışar.
Hayır, ata, anne atarsam olur değil mi?
İstediğini yap. Kabul yok. Ben oyunda mıyım?
<laughs>
Ben atayım mı bak?
Evet.
Ay ne güzel attın.
Teşekkürler.
Eğer bunu atarsam ikinizin babanıza özel böyle simgeli, babanızda da var ya bileklikleriniz.
Ben oynamayın. Bak tek istek. Ya babamın simgesi aynen. Babam süper kahraman ya.
Onlar benim olacak.
Şey ben Battal Gazi mi?
Benim olacak.
Malkoçoğlu'yum.
Aa.
Ya atın hadi kardeş.
Sen niye hep milletin malına çökmeye çalışıyorsun?
Eğer bunu atarsam
Aynen ya.
<laughs>
Eğer bunu atarsam abim Fenerbahçeli.
Ben atmama gerek yok zaten Kuzey Fenerli.
Hayır.
Bunu atarsam şapkanı yırtacağım.
Babamın ki bu.
İçinden çıkıyor.
Eğer bunu atarsam ikinizin telefonu da bir gün boyunca bende kalacak.
Bak ya yakın. Ya hayır ya. Hayır öyle bir şey yok.
Olabilir.
Bak kırarım telefonu.
Olabilir diyor.
Zırt.
Getirin.
Verin.
Zırt mı?
Getirin.
Dur ben getiriyorum.
Getir kocacığım. Ha bir de kapalı şekilde. <laughs>
Bir gün boyunca kapalı.
Tamam. Ben telefonumu geri alırım derim.
Kapandı.
Dur biri yazmış.
Ver.
Dur vallahi yok.
Bak. Hayır. Hayır.
Biri yazmış ben bakayım.
Tamam bırak.
Vallahi billahi bakacağım. Bakacağım. Dur.
Ya, ya bak beni sinirlendir.
Dur dur.
Hayır ben ne dedim?
Kurallara uy.
Kapat.
Kapat komple.
Arkadaşlar.
Bir gün bu saate kadar, yarın bu saate kadar telefonlarınızı alamıyorsunuz.
Telefonlarınız bende.
Hadi.
Al kocacığım bunları sana emanet ediyorum.
Ya kocacım kocacım.
<laughs>
Yuvayı yıkacağım bekle.
At.
Eğer bunu atarsam telefonlarımızı geri alıyoruz.
Öyle bir şey var.
Alamazsınız öyle bir şey.
Eğer bunu atarsam annem.
Tamam bir daha diyemezsin, bitti.
Eğer bunu atarsam annemle babam boşanacak bugün. Atayım.
Hatta boşayım lan. Şaka yapıyorum.
Oo.
Bana bak beni sinirlendirme, oraya gelirsem görürsün ha.
At oğlum, iyi at. <laughs>
Senin ben.
Bunu atarsam babanız seni çok seviyorum aşkım deyip siz de arkadan fon müziği yapacaksınız.
Baba.
Seni çok seviyorum karıcığım diyecek.
Ben nasıl müziği
Tamam mı?
Tamam.
yapacağım?
Demeyeceğim çünkü ben oyunda yokum.
Fon müziği varsın diyecek, atmam.
Oo.
Hadi tamam at at.
Ha, ha, atacağım.
Atamayacaksın zaten.
Öyle mi?
Eee.
İnşallah atarım.
Hadi Meral.
Ay gitti. Olsun.
O şeyin bug'ını bulmuşlar.
Harbi.
Söyleyeyim.
Ortaya numaradan oturuyor. Kuzey'le
Evet ya.
<laughs>
tartıştı ortaya oturmak için
Hadi.
Hayır.
Oynayın.
baba.
Hayır.
Oyna hadi.
Sen de Kuzey.
Eğer bunu atarsam
Eee.
Eğer bunu...
annemin en sevdiği makyaj kutusunu kıracağım.
Kuzey ağzını açtı. Makyaj kutusu.
Hadi bakalım.
<laughs>
Gel çık masanın üstüne çık, öyle
Hayır.
Meral sen de
olmuyor.
Annem...
oradan atıyorsun.
Anne beklesen.
Hayır.
Ağlayacaksın şimdi.
Ağlamam.
Eğer bunu atarsam bugün aldığım parfümü yirmi fıs sıkacağım.
Hadi sık fıs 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 fıs.
Seni var ya öperim çocuk.
O parfümü.
Hadi.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Ver, ver, ver.
Oha düz durdu.
Aa.
Biraz öne getirir misin? Geriye gitti. Gönderini.
Benim kolum yok.
Pembe. Bu pembeyle atacağım.
Ama ıı.
Eğer bunu atarsam Salim'in ve Kuzey'in en sevdiği bir tişörtü cırt diye böyle yırtacağım.
Nasıl?
Ayşe teyze gibi cırt.
Buldum, buldum, buldum.
Hadi.
Cart Ayşe Terzi.
Ay gitti.
Bak cırt yaptım.
Ha yine düz durdu. Eğer bunu atarsam
Ee, eğer bunu atarsam. <laughs> Eğer bunu atarsam.
Yani.
Aa, Gençler Birliği rengi.
annemin
Kuzey şey de Salim. Eğer bunu atarsam Kuzey yarın antrenmana gitmesin.
Aa.
Allah.
Aa.
Eğer bunu atarsam Kuzey Beşiktaş Galatasaray derbisini izlemesin.
Aa, çok güzel.
Aa.
Hadi at.
Eğer bunu atarsam abim Beşiktaş Galatasaray derbisini izlemeyecek ve Beşiktaş Galatasaray başlamadan önce de Yaşa Beşiktaş diye post paylaşacak.
Hayır bir kere bir şey söyleyebilirsin.
Yok daha neler.
Abartma lan.
Destanda
Bir daha tamam at.
Bir şey
yazalım mı?
Tamam.
Derbiyi izlemeyecek abi at.
çarşıya yazmayı.
Hayır derbi izlemeyecek
Kartal ol.
Dedin dedin.
değil. Hayır demedim.
Sen
Söyle.
E, posta Beşik,
hareketler var.
Kartalım.
Yaşa Beşiktaş diye böyle fotoğraf paylaşacak.
Tamam hadi at.
Yapma kardeş.
Hadi.
Aa, eğer bunu atarsam yaptığın eğer bunu atarsam yaptığın o Lego'yu Kıracağım burada.
Fenerbahçe diyebilirsin. Aynısını diyemezsin.
Salim şimdi yandın, aklıma
Parçalara ayıracağım.
Meral ne yap biliyor musun?
öyle bir şey geldi ki. Sus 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 sus
Lego'yu bozsun. Yaptığı Lego'yu.
E ben dedim onu. Ben dedim.
sus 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 sus.
Ya bir susar mısınız ya? Eğer bunu atarsam Kuzey'in Legosunu bozacağım. Diyemezsiniz başka.
Hadi bakalım.
Ya yeter.
Salim, yarın senin arkadaşının doğum günü var değil mi?
Ne? Evet ha. Parti.
Sen oraya gideceksin.
Eğer bunu atarsan gidemeyeceksin.
Gidemeyeceksin. <laughs> Aynısını diyecek.
At bakalım canim.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya bir dur, ne yapıyorsun ya? Dibine giriyor bak, yapma.
Tamam Meral uzatma.
Baba dibine giriyor.
Benim kollarım uzun, ne yapayım?
Baba dibine giriyor.
Hadi.
Ay.
Oh Allah'ım çek.
<laughs>
Eğer bunu atarsam abimin
Ee, ee diyor. Lan ne istiyorsunuz benden, yeter ya.
Düşünüyor.
abimin saçlarını kazıtacağım.
Lan yürü git, abartma oğlum.
Hadi. Şerefsiz makineye getir yaparım.
Ortadan ikiye yok.
Hayır.
Uy.
Hayır. Sen de.
Hayır.
Doğum gününe saçsız gidecektin.
<laughs>
Baksana bana.
Keltoş Salim.
Eğer bunu atarsam Kuzey'in laptopu edebiyen benim olacak. Alırım bak, sonradan almak yok. Yok onun onun demek yok.
Tamam hadi at. Sen de PlayStation iste Kuzey.
Alırım.
Hadi.
Hı mı?
Hadi. <laughs>
Hayır. Aynı taktiği yap. La girmiyor.
Eğer bunu atarsam yarın Kuzey antrenmana gitmeyeceksin.
Hayır dediğinde o.
Tamam. Salim doğum gününde
Denilmedi ki.
Sen de.
Denilmedi, ben demedim.
bir saat boyunca görüntülü şekilde benle konuşacak.
Ben dedim.
Tamam hadi at.
Hayır.
<laughs>
Ne diyorsun ya?
Doğum gününde sürekli anneni arayacaksın görüntülü.
Beni görüntülü.
Hayır ya, git ya.
<laughs>
At.
Hayır.
Ya bak git ya.
Kuzey sen de hadi.
Eğer bunu atarsam abimin PlayStation benimdir.
Aa.
Bu ne yapayım ben?
Bunu atarsam kılıfını kıracağım Kuzey'in. Ya yeter ama ya.
Ya siz düşman mısınız ya?
Bunu atarsam ikiniz de ördek gibi yürüyeceksiniz antrede.
Kesin gidecek. Yak
Ne yapıyorsun?
Eğer İnşallah girer ya Rabbim.
yakınlaştırıyoruz.
Eğer bunu atarsam annem bir daha evde top oynamama kızmayacak ve babam da dahil.
Evet, hatta çift kale maç yapacağız Kuzey'le. At hadi.
At hadi.
Hadi at da vuruk her yeri vuruk.
Bismillahirrahmanirrahim.
Onu bile atamıyor.
Oğlum kolun mu yok? Yana nasıl atabiliyor?
Sen de.
Arkadaşlar oyunu izlediniz mi? Sadece bir kere atılabildi.
Onunla ben yani başarım benim başarım. Uzaktan.
Eğer bunu atarsam üç tane dilek dileme hakkım olur. Yani eğer bunu atarsam üç tane eğer bunu atarsam üç tane ceza yaptıracağım.
Alaaddin'in sihirli lambası mıyız biz?
Esprimi niye çaldın?
Eğer bunu atarsam üç tane ceza yaptıracağım. Yapabilirim, akıl mantık.
Hayır, yaptıramazsın bir tane.
Ceza bir tane öyle bir şey yok. Sen kendi akıllı.
İki tane.
Bir.
İki hayır.
Ya ceza yaptırıyor.
Bir, anlaştık bir.
Hadi.
Eğer bunu atarsam
O zaman ben de bir milyon tane ceza yaptıracağım.
Eğer bunu atarsam Kuzey'in saatini kıracağım.
Susayım de. Onu bile atamıyorlar.
Oğlum.
<laughs>
Ya ortada ama bu haksızlık.
Eğer bunu atarsam ikiniz de biriniz bir banyoya gidip biriniz bir
Tamam sen de atıyorsun ama.
Oğlum.
banyoya gidip buz gibi duş alacaksınız.
Tamam ben alırım.
Buz gibi duş alacağım.
Amanın bunu bile atamadım. Amanin ne? <laughs>
Aman ne lan?
Eğer bunu atarsam
İzleyin şimdi, bomba geliyor bomba.
Amanin diyor.
İzle, at hadi at.
annem hiçbir şeyime karışmayacak.
Neyine karışıyor oğlum?
Sen de annenle ortada kalmışsın.
Sen futbol oynamama karışmayacak.
At hadi.
Eğer bunu atarsam dövme yaptıracağım.
Dolma mı?
Dövme.
Dövme yaptıracağım diyor.
İsmini bilmediği şeyi yap.
Allah ya.
Eğer bunu atarsam Salim hiçbir zaman dövme yaptırmayacak.
Ya lütfen ya lan.
At.
Amanın.
Oo.
Hayır. Eğer bunu atarsam abim Costa Kuzey benden daha iyi futbol oynuyor diye hikaye paylaşacak.
Tamam. Rüya.
Oh, ne?
Eğer bunu atarsam tatlı yaptıracağım.
Tatlı.
Geç lan aynı şey.
Baba bir kere daha deneyeyim lütfen.
Yemek ya. Tamam.
Bir kere.
Tatlı.
Tatlı ay yemek
Dövme yaptıracak.
Anne ne tatlısı?
sandım. <laughs> Ben de şu çiğ köfteki de tatlı sandım.
Tatlı dövme. Eğer bunu kolumu boyatacağım.
Kurallara göre dövme işi bitmiştir, oyna.
Bitti, bir kere söylenilir. Hadi.
Eğer bunu atarsam mahalle maçı başladığında Kuzey önümde eğilecek.
Hayır.
İzleyin. Kuzey önümde eğilmeye hazır mısın?
Önümde eğilmeyi söyleyemez ki, ben söyledim ceza yaptırma.
Ya ama bak yeter ya.
Bittim. Bitti.
Şey yavaş yavaş kucağınıza falan alın şeyi.
Evet ya.
Ondan
Bak bak bak.
Eğer bunu atarsam.
Bak. Bak.
Bak, bak, bak,
Bak.
Bak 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 bak.
Bak.
bak,
Bak.
Bak bak bak.
bak, bak.
Hadi.
Eğer bunu atarsam Ali'nin arabası ve Salim'in arabasının anahtarı on gün bende duracak.
Zaten sende.
Ne olacak sende duracak?
Yani sürmeyeceksiniz.
ya ben
Ben ikisini de istediğim zaman süreceğim.
Ay, abim sürmüyor ki zaten.
Anahtarları getirin. <laughs> Anahtarları aldım.
Eğer bunu atarsam abim elimi öpecek.
Bir dakika, bura değil. Ben buradan atmadım. Oldu olacak, buraya getir.
Biraz ileri. Biraz ileri, tamam.
aynen orayı.
Şura.
Abartma.
At hadi.
Evet Ali ora.
Tam öyle.
Tamam at.
Eğer bunu atarsam abim elimi öpecek.
Ya sen kimsin? Eğer bunu atarsam Kuzey'le odaları değiştireceğiz. Küçük Bey T V'de videosunu çekeceğiz bu kanala.
Hayır ya. Odaları değiştirmemiz için eşyaları da
Hadi.
Tamam değiştir.
değiştirmemiz lazım.
O elim yok yemin ederim.
Eğer bunu atarsam bir hafta boyunca ev işlerini siz yapacaksınız. Yemekleri de babanız yapacak. <laughs>
Yapmamıza gerek yok ki, dışarıdan yiyoruz zaten.
Oy.
Oo benim derdim. Sana benim derdim.
Nerede dışarıdan yiyorsun?
Benim
Daha <laughs>
Şimdi biraz önce yedik geldik.
O zaman kilo vereceğim diye bizi dışarılarda at gibi koşturma.
Hadi anne.
Kayıtları var, gösterebilirim.
Göster.
Lahmacuncuya bağlanıyoruz.
Bak şu hareketi yapma, benim canımı sıkma, tamam mı?
<laughs>
Bak benim canımı sıkma bak ha.
Hadi sen anne ya.
Hadi.
Bak yapma.
yapmadım, şöyle yaptım
Ya
Hadi e, eğer atarsan Salim'in yüzünü boya.
şurayla.
Hayır. Dediğim gibi bir hafta işlerimi onlar yapacak, yemeği de sen yapacaksın.
Hadi at o zaman. At o zaman. He oldu canım.
Ay, şu.
İleri it biraz. İçine sokuyor elini.
Tamam bitti.
Elini koy içine. Son ikişer görev.
Baba atamadı ki.
Hayır, atacaklar,
Hayır.
İstediğimiz kadar.
karışma. Hayır.
Tamam ikişer görev son.
<laughs> Hadi.
eğer bunu atarsam babam
Baba ben bir şey diyeceğim. Bu bonus yer olsun, tekrar yaptırmaya başlayalım.
Hayır.
babam
Herkes iki kere atıyor. Şimdi kuzeyden başlıyor.
Şimdi ben senin üstüne oynamıyorum mu, izle.
Hayır, dört tane. Ben de dört tane kalem var.
Şimdi sen naneyi yemedin mi yedin?
Tamam. Tamam hadi dörder tane atıyorsunuz hızlı.
Eğer bunu atarsam babam bana Netflix'ten bir yıllık üyelik alacak.
Zaten var üyeliğim.
Hayır, bir yıllık.
Niye bir yıllık alayım oğlum her ay?
Bir yıllık işte.
Al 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 oğlum al, baban o. Ha?
Al sana bir yıllık üyelik.
Ee,
Ee.
Üyeliğini iptal ettireceğim.
eğer bunu atarsam Kuzey'in istediği ve benim istediğim Bayern Münih formasını arkasına Sacha Boey'e yazdırıp sipariş edeceğiz. Dıkladı yine.
<laughs>
Baba lütfen bir daha.
Hayır, hayır, hayır. Eğer bunu atarsam babanızın kartını bana getiriyorsunuz.
Baba ıı.
on gün boyunca her gün harcama yapıyorum.
Zaten harcıyor.
Oo.
Öyle mi? İzle, daha çok yapacağım. Ay ya.
Harbi kolumuz yok.
Eğer bunu atarsam, eğer bunu atarsam babam odama televizyon yaptıracak.
Son üç.
Televizyon yaptıracak babam mimar mı?
<laughs> Özel televizyon, uydu, her
Ben şey miyim oğlum? Antenci miyim ben?
<laughs>
şey yapılır.
Bu ne?
Eğer bunu atarsam Kuzey'le bilgisayarları değiştireceğiz.
Bu da kuzeye ortaya kalmış ya.
<laughs> Lazım.
Yemin ederim.
Eğer bunu atarsam Ali dediği laftan özür dileyecek, siz de alkış yapacaksınız.
Ali dediği laftan özür dilerim. Türkçe'ye bak.
Dediği laftan özür dileyecek.
Oh yeah.
Hain! Nankör!
<laughs> Sayılmaz, çıktı.
Çıktı! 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 Çıktı!
Son iki hakkınız kaldı.
Nane yiyeceksin sen.
Eğer bunu atarsam abimin odasından istediğim bir figürü alıp kendi odama götüreceğim.
Çıktı. Kuzey senin son hakkın.
Eğer bunu at Eğer bunu atarsam babam babamın arabasını sitenin içinde süreceğim, iki tur atacağım.
Hepimizin son hakkı.
Tamam.
Süremezsin, anahtar bende.
Tamam devam et sürer.
Onu bile yapamıyorum.
Allah'ım Allah'ım.
Atamayacağını bildiğin için.
Tamam kendi arabamı süreyim o zaman.
Salim, Kuzey birer hakkınız, Meral senin iki hakkın var hadi.
Ne? Hayır.
Niye?
Evet öyle.
Sayıyorum ben hadi.
Baba.
Eğer
Sayıyorum ben. Şimdi o da bir hakka düşecek atamayınca.
eğer bunu atarsam Ali bana istediğim pahalı şeyi alacak.
Nasıl? Ne istediğini kendi biliyor.
Anında sürpriz attığım anda söyleyeceğim.
Tamam ya at hadi ya. At.
Ya.
<laughs> Şöyle yapıyor.
Son hak.
Şöyle bıraktı bak böyle.
Saymayacaktım ki zaten aslında.
Eğer bunu atırsam <laughs>
<laughs>
<laughs> Atırsam ne atırsan?
Bunu atarsam Türkçe konuşmayı öğreneceğim.
babam beni babam beni halı sahaya götürecek şu anda.
Oo. Ben bir Türkçe kursuna yazdım. <laughs>
Zaten gideceğiz ya.
Hayır, halı sahaya götüreceksin baba.
Devam at yavrum.
Boş bir soru.
Futbola gidiyor çocuk, bitti.
Bakın eğer bunu atarsam dövme yaptırayım.
Hayır bitti.
Atamayacağım zaten.
Geç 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 hadi söyle.
Vallahi billahi.
Bitsin.
Kendi arabamı süreceğim eğer bunu atarsam.
Sür ne yapalım? Evde mi süreceğim?
Sitede. Tamam bir daha bir daha.
O elini geç.
Öyle değil.
Tamam bir daha. Tamam bir daha çek. Eğer bunu atarsam kendi arabamı süreceğim.
Uzaktan atacaksın ne yapıyorsun?
Atırsam.
Bak sayılmaz.
Hayır.
Attım ya.
Hayır, böyle atıyor.
Öyle sayılmaz.
Tamam ver.
Uyanık.
Bak onu da atalım. Ver la.
Geç şuraya.
İyi, ben de atayım. Al. Heh.
Öyle atılmaz.
Oha, aynı anda girdi.
Olduğun yerden fırlatacaksın.
Annem öyle fırlatıyor şu bırakıyor.
Ver kardeşim.
Elin Iverson gibi. Böyle.
Eğer bunu atarsam arabamı süreceğim.
Araba süreceğim.
Bir de dövme yaptıracağım.
<laughs> Dövme yok. Arabayı sürebilirsin tamam.
Dövme yaptıracağım dedim.
Araba dedi.
Arabayı da bir gün sonra.
Tamam
Yaptıracağım lan dövme.
Araba.
<clears throat> arabayı da ceza bitince süreceksin.
Yok ya, yap da ben seni nasıl atıyorum.
Anahtarlar annene.
Annemin son hakkı.
Son hakkın Meral at.
Cezayı kaldır Allah'ını seviyorsan lütfen.
Anahtarlar bende olduğu için bunu atarsam Salim arabayı süremeyecek.
Baba.
Sayıldı.
Nasıl?
Evet, çok ilginç bir şey var.
Rüyandasın.
O kadar atış yapıldı. Kuzey hiç atamadı. Meral üç kere attı. Salim bir kere attı.
Kuzey bir çikolata. Son şeyi atalım mı?
Ben atabilir miyim?
Sonu munu yok.
Kendinizi
Sonu munu yok.
Ben atabilir
atın buradan.
Sonu munu yok.
miyim? Ben hiç atamadım.
Sonu yok. Hayır, kurallara uyun.
Arkadaşlar bu videoda ne kazandım? İki araba anahtarı kazandım.
Arkadaşlar lütfen tekrarını isteyin, neler isteyeceğim buyursunlar önce.
Ondan sonra bunlar hiçbir şey yapamadılar. Olsun. Bu videoda böyle oldu. Biraz sıkıntılı oldu ama bunların atışları iyi değil. Ben Nagihan'ım. Ali Bey Acun Ilıcalı, ben Nagihan. <laughs> Nihat Doğan.
Ya Topal mı, ne alaka?
Nihat Doğan.
He.
Ya topa?
O kim lan?
Bu da şey, Nihat Doğan'ın kavga ettiği vardı ya.
Pascal mı?
Havuç bu, havuç.
Pascal Nouma.
Bitir.
Vallahi.
Arkadaşlar daha Kuzey saçma sapan bir bilgi verdi. Burada bir gergin anlar yaşandı.
Ay, buradan geçmiş olsun Kerem Aktürkoğlu'na.
Ya bilerek yaptım.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Ne oldu ki?
Kanalıma abone olmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
like atmayı ve bildirimleri açmayı.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Mutlu kalın.